Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle LoL oynayacağız. Ee, Lux oynayacağız. Tabi çok da mükemmel olduğum söylenemez. Ama oynamayı deneyeceğiz. Kendim Demir Ligi'ndeyim. Demir ya da eskinin bronzu. Belki şu an bronz bile olmuş olabilirim, hiç bakmıyorum. Genellikle dereceli oynamıyorum. Uzun yıllardır LoL oynuyorum ama çok derinlemesine oynadığım söylenemez. Ee, YouTube'da videoları izlediğimde genelde herkes böyle oyun taşıyor, oyunları oynuyor, ne gibi killer falan alıyor. Ben sizin, ben sizin LoL'de farklı bir açıdan bakmanızı sağlayacağım inşallah. Ben bir demir ve bronz olarak feeder'lık nasıl oluyormuş, nasıl insanlar feedliyor onu görmenizi sağlayacağım. Eşya seçimlerim nasıl, ee, ya da rünlerim nasıl hiç bilmiyorum. Rastgele giriyorum zaten. Sadece oynayıp çıkıyorum. Bakıyoruz bunda ne varmış. Alalım. İnşallah güzeldir.
Işığın sönmesine
Ne açacağımızı bilmiyoruz. İnşallah karşıdaki Lux iyi değildir. Yanarız. Hadi sen git A D C. Biz yardım ederiz.
olmaz değil mi?
İlk evimizi açalım. Adamları, şu adamı biraz dürtelim. Dürttük abi. Amacımız ilk önce onları dürtmek. Durma. Olsun. Bütün, bütün kanallar zaten iyi oynuyor. Ben sizle beraber iyi oynamayı öğreneceğim. Abi bu adam ne yapıyor lan? Haydi.
Geldiğin karanlığa dön.
Yani fazla agresif oynadı kendisi. Bunlar bizi nasıl yapacağız bilmiyorum. Evet, takımda yine coşturmalar, koşmalar, zopmalar.
Silahlarımdan sadece biri.
Aha, mana yok lan, mana yok lan. Bak şimdi biz yokken dalıyor bu adama. İnşallah yetişiriz. Bak şimdi abi. Ne yaptın sen?
En parlak yıldızlar da bir kıvılcımla doğar.
Belli değil. Geleceğim, ona sıçratacağım. Onu patlatmadım yoksa adamdan çalacaktık yani onu. Kurbağa da olabilir. Ya Lee Sin buralarda. Nerede olduğu belli değil. O yüzden çok...
Işık bize yol gösteriyor.
Vur lan ona, bir tane vur lan. Oğlum. Ulan Ezreal ya.
Yani Ezreal almışsın. Lee Sin yukarıda. Bize gelecek gibi bir durum yok.
En güçlü ışık kaynağı içimizdeki.
Anasını satayım ya. Almayayım almayayım diyor.
Işıktan başka yollar da var.
Oho. Yandık yani biz bu adamla.
Işıkları yakıp geliyor.
Oyna kafana göre diyor şimdi. <laughs> Bak şimdi yazdıklara bak. Yani adamın şeyle alakası yok. Takiple yani. Draven gelmiş, canı çok az. Hala orada ona koşturmaya çalışıyor. Bak bir tanesi de bu yani.
Bir rakip katledildi.
Ha. Hani al bakayım onu şimdi, nasıl alacaksın?
Katledildi.
Aldı lan, helal olsun valla. Nasıl aldın onu?
Bir rakip katledildi.
Canı çok az kaldı ama bizim buradakiler yok. S S'imizi verelim. Nereye gidiyorsun kanka yani? Orada insan, biz oraya nasıl gideceğiz? Şurada da olabilirler.
Hepsinin içine bir ateş düşüreceğim.
Ama öldük galiba, evet. Niye sıçra attım bilmiyorum.
Bir rakip katledildi.
Bak. Karşısında Draven var. Adam Draven'la başa baş saldırıyor yani.
Buraya kadar.
Sonra diyor ki ben anlamadım. Yani neyini anlamayı bekliyorsun ben onu anlamadım yani.
İstediğin kadar su dök, benim ateşim sönmez.
Tamam. Ne yapayım? Mecbur bekledik yani. Adam aldı en azından. Bizim adam aldı en azından kili.
Ateşe dizgin vurulmaz. Bana da. Küle çevir.
Bir rakibi katlettin.
Onu da al yani.
Bir rakip katledildi.
Onu da al hadi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Adam da totem atmış buraya. Evet. Zed Baba buralarda.
Benimki saman alevi değil, öyle kolay kolay sönüp gitmez.
Al abi şu adamı al ya.
Bu yolda beraberiz.
Bir rakip katledildi.
Helal abi.
Kavur!
Ölmedi lan. Geldik ama kimse yok.
Bazen durup dururken ateş püskürüyorum.
Aman vermiyor.
Her ne? Bu yolda beraberiz.
İki de iki.
Ateş tufanı!
Bir rakip katledildi.
Nice. Bir devam.
Kar.
Gelen giden olur mu bilmiyorum. Geldik bizim Keko'nun yanına.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yangına körükle gitmek bana uyar.
dört, üç, iki, bir.
Seriye bağladı.
Kavrul!
Abi bana gelmesi lazım birisinin.
Ateşin ışığı hoş görünür. Küle çevir!
Seriye bağladı.
Güzel bir koşu yoluna ulti.
Bir rakip katledildi.
Devam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ay, sen on iki level olmuşsun.
Asabi ol.
Ha, bizim takım güzel ha. Hayret, bana böyle bir takım nasıl geldi ya? Korluya korluya yapıştır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nice. Güzel para.
Buraya kadar. Ezip geçiyor.
Oho, kötü oldu bu. Bu oyun oldu büyük ihtimal ama ikinci oyunu çıkarım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün Morgana oynayacağız.
Kanatlarım zincir.
Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Şimdi karşımızda ne var bilmiyorum. Donan kalk, donan yüzüyle başlamak. Ligim e, demir e, bronz arası. Yani bildiğiniz oyunlarda fitleyen kişi benim. <laughs> Main olarak sup- support oynuyorum. Yani support karakterlerin hepsini oynuyorum yani main olarak.
Savaş öyle çok duyguya gebe ki.
Tabii karşıma e, ve yanıma gelecek A D C'ye bağlı olarak değişiyor bu. Haliyle çok iyi oynamadığım için de bir şey söyleyemem. Şu otomatik vurmuyor inşallah. Vuruyormuş.
Kanatlarım sağlam.
Vurdurmayalım.
Ama vicdanım kadar değil.
Adamın şeylerini çalmayalım.
Düşmek neymiş görecek.
Samira'yı biraz rahatsız edeceğiz. Bizim buradaki amacımız, ben e, support oynarken her zaman ilk önce amacım e, karşı A D C'yi dürtmek oluyor. Aha, nasıl tutmadı lan o?
İhanet düşmanından.
Aynen kanka.
Onu ölür bu. Ölmedi lan. Lan bir tane daha tutuştura giderdi adam. Ya sıçra tutuştur atabilirim ama.
Her ışık bir
üç, iki, bir.
Değişmeyen topraklarda yol alıyor.
Oğlum hadi vursana, bir şey yap lan. Daha bu adamı dürtmek için neler yapalım ya. Adam da maşallah Yuumi'si ayaklı base yani. Bu arada hiç haritaya bakmadık inşallah. Gelen giden yoktur.
Kusurlarımı gururla.
Varsa da yanarız yani. Samira bizi ee, ileriki, ileriki saatlerde, ileriki dakikalarda bayağı rahatsız edecek. Evet. Senin dikkatsizliğinden gitti yani o. Diğer potu da basalım. Lane'de biraz daha durmak istiyorum açıkçası.
Kırık kalbim hala
Bir, bir gold daha almayı düşünüyorum. Karşı e, jungle'ı hiç görmedim nerede olduğunu. Base atsak daha iyi olacak. Sıçra da gitti.
ölümsüzlük dünyanın tatlarıyla gelir.
İnşallah gelen giden yoktur. X P alamasın. Ne abi?
Gölge sanıldığı kadar karanlık.
Ha, Evelynn. Gördük Evelynn'i de. Görmemiş gibi yapıyoruz yani.
Takımından biri katledildi.
Geldim ona, geldim ona, geldim ona. Bir asist alsaydım lan. Bir asist, bir asist lan, öldürme lan. Te Allah seni kahretmesin.
Takımından biri
En azından bu öldü. Bu da öldü.
Bir rakip katledildi.
Evet, tutuşturumuzu bıraktık. Tut. Aha tuttum. Geberdi.
Ne kadar çalıştığımı görmedin.
Ona da vurdum bir tane. O da gitti. Güzel. Base atabiliriz abi. Hiç geri dönmeye gerek yok.
Asla unutulmayacak.
Biri katledildi.
İyi güzel. Allah öldün lan. Teh seni Allah kahretmesin ya.
Prangalarıma gel.
Abi çok fazla daldık sanki ya.
Karanlık her yerde.
Sanki biraz zorladık ya. Biz de bu zorlamanın acısını çekebiliriz. Ama beni zorlarsan şimdi ben seni öldürürüm.
Bizi biz yapan hatalarımız.
Ha, iki saniye sonra ölürsün. Ölmedi lan. Helal lan, W'su gelmiş. Bunun W'su mu oluyor ne oluyor bilmiyorum ama.
Bir öpücük versene.
Oha lan.
Bir yere ayrı.
Hayattaki şansını ya.
Gerçek karanlık bir ay çiziyorum.
Gözüm bir yandan haritada. Ha geldi.
Yalnız kaldın. Yardım edeyim.
Güzel. Evelynn nerede? Evelynn midde. Nice abi.
Kimimiz zincirlerle bağlıyız, kimimiz kanatlarla.
Aha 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 kaç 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 kaç. Öldük ama ya abi adam. Bundan korkuyordum işte. Çok rahat. Evet, Evelynn şurada bir yerde olacak büyük ihtimal. Aha Diana. Aa öldü lan. Ha iyi ölmedi o.
Yanlışlarımı
Korktum bir an, çaldım diye korktum. Öldük ya, ne yapalım yani. İyi, en azından onu da aldı. Ha, Cho'Gath biraz iyi. Ultiyi bozdu lan, güzel. Hadi onu da al. Hadi lan. Allah be.
Mücadeleye devam.
Ah be. Asist alamadık. Asist alamadıysak üzüleceğiz abi. Yapacak bir şey yok ya. Aynen abi bak.
Cenneti sevdin mi? Bir cehennemi gör.
Onu da aldık abi. Al abi onu. Alsan abi onu. Lan abi ya. Bak işte ben bunları bu yüzden salmak istemiyorum ama. Bak ya adam alamadı yani. Bari şuradaki şeyleri al ya.
Her adımda kendi kaderini şekillendiriyor.
Oho. Yandık yani.
Bu gölgelerde bir güzellik.
Nereye gitti kim bilir şimdi o. Oradaymış. Güzel abi. W atayım. Tutamadım. İyi.
Yuva. Asla unutulmayacak.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Nice. Gidebiliriz.
Dünyanın gözden düşmedim. Kendim.
Diana bizi içimizden geçer mi? Geçer. E abi kimse gelmeyecek mi bizim yardımımıza gerçekten?
Ölmeyeyim dedik ve öldük. Büyü direnci bir şey çıksa belki bir ihtimal ben alma ihtimalimiz de var. Dürtelim. Dürtümüzü yapalım yine.
Düşmek ne demekmiş görecekler.
Güzel, nice. Ya birini zıplatsa alacağız da. Evet, nice abi.
Öyle
Hey senin ben.
Buraya kadar.
Abi bunu alırız, bunu alırız, bunu alırız.
Acıyı hissetmek gerek.
Oho kanka sen neredesin yani? Adam kaçtı gitti, bizimki hala daha yeni geliyor ya. Nice abi, o da nice abi. O da nice. O da nice, o da gitti. İyi lan. Toparlarız diyecektim. Ölmedi lan adam. Yani bunu yapmazdım ama onu koşturamayız iki saat.
Asıl yücelik değil.
Olsun, yanlışlar. Bu da gitti. Alın onu. Nice. İttir abi, hemen ittir. Tamam, gidin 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 gidin. Yanlış da gel işareti yaptım, kaçın. Yoksa boşu boşuna hepimiz ölürüz yani.
Hadi hayatını yaşa.
En azından birimiz öldük.
Hala fırsatın varken.
Ya orada ölmezdim, geri dönmezdim ama sırf Kog'Maw'ı belki kurtarırım diye. Kaç oradan, hiç ilerleme abi. Abi gitme gitme. Çocuk da gazı veriyoruz, uçuyor ya.
Karanlığın kötü değil.
Vur hasarını kaç, vur hasarını kaç. Abi yapabilecek hiçbir şeyim yok. Yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Demacia doğru dersleri çıkaramadım.
Buna senin için katlandım. Bir yere ayrılma. Başkasının yardımından
O da gitti. Nice, güzel. Alalım şunu ya. Allah. Al onu da. Şimdi bak Evelynn gelecek abi. Evelynn gelmez inşallah. Gelmeden alalım şunu. Nice, kaç.
Acımı gururla taşıyorum.
O da gitti, güzel. Bir kişi daha gitti de. Tek yer miyim onu düşünüyorum yani. Tüh, giremedim.
Acı değil.
Tüh. Abi al al inhibitor al. İnhibitör al. Abi ittir abi abi ittir abi, güzel abi. Güzel abi, bronz kafası abi, ittir abi. Çık oradan. Seni tutamayacağız, kaç. Yani aferin, orası base atacak yer mi yani? Sana aferin. Bir devam edelim. Da kimse görünmüyor. Pek açılmasak daha iyi sanki. Kog'Maw da yok. Kog'Maw geliyor. Da burada bir savaş dönecek gibi hissediyorum.
Doğruluk çatlamış bir kalkan. Onu parçalamak bana.
Al tutuşturdu abi. Her şeyi attım valla. Nice abi, güzel güzel güzel. İttir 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 ittir. Güzel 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 güzel. Bizden kimi kaybettik? Ivern'ı kaybettik. Çok güzel.
Ne kadar çabuk düştüğümü gör de gurur duy.
Abi vurun kulelere, bitirin. Yani güzeldi. Hiç alabileceğimizi ummuyordum bile açıkçası.
Ki ne yazdığını ben kendi yolumu çizerim.
Ama nasıl aldığımıza dair hiçbir fikrim yok. Güzel. Bir istatistiklere bakalım. Maç sonrası istatistiklere bakalım. Söyleyemedim istatistiklere. Bence bu maç Cho'Gath güzel oynadı abi. Başta tip yiyordu ama helal olsun, sonradan toparladı. Atlayalım buraları. Yani baba her zamanki gibi S X'imizi almışız. Güzel. Eğer buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bir bronz kafası ya da bir demir kafası diyebilirsiniz bu videoyu. Kendinize iyi bakın. İnşallah gününüz geç, iyi, iyi geçiyordur. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim.